İyi akşamlar sayın seyirciler. Tvnet ekranlarında haber analiz programı ile yeniden karşınızdayız. Türkiye 14 Aralık günü yeni bir operasyonla uyandı. 2010 yılında Tahşiyeciler adı verilen bir İslami gruba yönelik operasyonu yaptıkları gerekçesiyle paralel yapıya yakın olduğu ileri sürülen polis şefleri ve basında görevli isimler gözaltına alındı. Gözaltına alınan isimlerden Ekrem Dumanlı serbest bırakıldı. Diğer tutuklu isimler var. Tahşiye operasyonu sürecinde paralel yapıya yakın kişilerin bu gruba yönelik bir kumpas kurdukları ve kumpasın birinci derecede talimatını veren kişinin Fethullah Gülen olduğu yönünde iddialar var. Şimdi bu iddialar soruşturma konusu. Biz de yayınımızda bugün tahşiye meselesinin bilinmeyenlerini masaya yatıracağız. Tahşiye ve Rahle yayın evinin sahibi Mustafa Kaplan ve yazar Latif Erdoğan'la, Yeni Akit Gazetesi yazarı Latif Erdoğan'la birlikte siz de yayınımız sürerken soru ve yorumlarınızı Twitter'da @tvnet ve @unluferhat adlı kullanıcılarla paylaşabilirsiniz. Bu arada daimi yorumcumuz Abdurrahman Şimşek yurt dışında bir haber çalışmasından ötürü yurt dışında bulunuyor. Dolayısıyla bu programda kendisi yer almayacak. Bu programda Mustafa Kaplan ve Latif Erdoğan'la Tahşiye Kumpası'nın bilinmeyenlerini masaya yatıracağız. Her ikiniz de hoş geldiniz. Sayın konuklarımız, kırmadınız, davetimizi icabet ettiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Mustafa Hocam 9'u çeyrek geçe gibi ayrılacak. Bir başka programdan ötürü sizinle başlayalım hocam. Bir 2009'da başlayan, evveliyatı 2009'a kadar giden bir süreç var ama 2010'da sizin Ocak ayında alındığınız bir operasyon, takribi 120 kişi, işte Tahşiye ve Rahle yayınlarının sahibi olarak siz, Mehmet Doğan Bey ve başka pek çok isim bu gruba yakın olduğu gerekçesiyle ve kumpasla gözaltına alındılar ve 16 aya kadar işte siz ve Mehmet Doğan ve başka isimler 16 aya kadar cezaevinde kaldı. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Neden Gülen Hareketi'nin devletteki örgütlenmesi, bugün artık yaygın ismiyle paralel devlet, neden sizin grubunuzu hedef seçti? Yani burada bir ideolojik hedef seçme mi var, başka bir mesele mi var? Sizden başka çok doğrudan bir gruba, böyle bir cemaat denilebilecek bir oluşuma çok açıktan kendilerini de açık vereceği şekilde saldırıları söz konusu olmamıştı. Neden burada böyle bir hataya düştüler diyelim?
Evet. 2009'da su yüzüne çıkmış bir harekat var. Şimdi dediniz bir paralel yapı. Doğru. Bu paralel yapı yaptıklarına baktığımız zaman bu ülkenin içerisinden kaynaklanan bir oluşum olması mümkün değil. <laughs> Bu ülkenin insanı bu ülkenin insanına paralel yapı kurma ihtiyacı hissetmez. O zaman başka mihraklara bakmak lazım. Başka menfaat gruplarına bakmak lazım. Bu ülke üzerinde menfaati olan başka mihraklara bakmak lazım. Yani bu Bediüzzaman Hazretleri'nin eserlerinde üzerinde basa basa durduğu bir zındıka komitesi. Yani bütün dünyayı kontrol altında tutan, hegemonyası altında tutan bir üst akıl dediğimiz bir Illuminati yapısı var. Bunu inkar etmek mümkün değil.
Evet.
Bu yapı dünyadaki menfaatini devam ettirebilmek için kendisine rakip gördüğü her şeyi ya yok etmek, ya kendisine tabi etmek veya içini boşaltıp başkalaştırmak suretiyle hayatiyetini devam ettirmek istiyor. Bu onlar için gayet normal, bunda anormal bir şey yok. Tabii bu üst akıl dünyanın bütün ülkelerini, bütün organizasyonları kendi menfaati istikametinde kullanmak istiyor ve kullanmakta da haklıdır. Yani. Şimdi bizdeki bu paralel yapılanmayı bu gözlükle teşhis edebilmek mümkün. Yoksa anlamak mümkün değil. Yani bu ülkenin insanı, bu ülkenin insanı yapıyor, Müslüman Müslümanı yapıyor şeklinde görürsek yine bütünü görmüş olmayız yani. Yine bir parçasını görmüş oluruz. Zaten o üst akılın da istediği bu. Bu ülkenin insanları basit meselelerle, yani ağaçlarla, yapraklarla, dallarla meşgul olsun ama ormanı görmesin. Şimdi ormanı görmek lazım.
O üst aklın paralel yapıyla ilişkili olduğu bu ormanı görmemizin başlangıcı mı?
Gayet tabii. Şimdi bu artık meydana çıktı. Yani bu tahşiye meselesiyle artık bu mecbur konuşulacak artık. <laughs> Bundan geriye dönüş yok. Bunun konuşulması lazım. Niçin tahşiye yani? Niçin rahle? Veya niçin bu paralel yapı dediğimiz harekat, niçin tahşiye dediğimiz bir harekatla bu çatışmanın içerisine girmeyi tercih etsin? Yani tabiri caizse Amerika Birleşik Devletleri'nin San Marino'ya harp ilan etmesi gibi bir şey bu.
Gibi bir şey değil mi? Evet.
Yani bu kadar büyük dengesizlik var. Yani fiziken bu doğru. Fiziken bunun bir makul gerekçesini bulamazsınız. O zaman bunun bir gerekçesi olmalı.
O da üst aklın emri mi, talimatı mı?
İşte onu tahlil etmemiz lazım.
Evet.
Nedir yani? O üst aklın önündeki engel 19.
Evet.
asrın sonunda, 20. asrın başında İslam dünyası.
Bütün zenginlik kaynaklarının elinde bulunduğu İslam dünyası var. Bu dünyanın bu üst aklın kontrolüne girmesi lazım. Önünde tek engel kalmış siyasi organizasyon olarak Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti'ni de çökertecek, İslam dünyasına hakim olacak. Artık onun da emareleri görülmüş, çökeceği kesin.
Evet.
Fakat hala emin değil. Yani bu hegemonyasını devam ettirip ettiremeyeceği belli değil. Çok enteresan. Asrın sonunda, 19. asrın sonunda İngiliz Müstemlekat Nazırı Bediüzzaman Hazretleri'nin tabiriyle, yani Sömürge Bakanı, İngiltere Avam Kamarası'nda eline Kur'an-ı Kerim'i alarak böyle diyor ki, bu Kur'an Müslümanların elinde kaldığı müddetçe biz onlara hakiki hakim olamayız. Yani hakim olabiliriz ama hakiki olamayız. Çünkü Kur'an Müslümanları uyandırır. Kur'an Müslümanları bir tesbih gibi, imamesi takılı tesbih gibi bir arada tutar. Eninde sonunda bu hegemonyamız kırılır. Bu hakimiyetimiz gider.
Evet.
O zaman bu Kur'an'ı bunların elinden almalıyız diyor. Cenab-ı Hak diyor ki bu Kur'an'ı biz indirdik, onu biz muhafaza edeceğiz. Yani Kur'an'ın kağıdını, lafzını, mürekkebini kaldırmak mümkün değil. Şeklini kaldırmak mümkün değil. Ya ne yapacak? İçini boşaltacak. Kur'an ama Kur'ansız bir Kur'an. Yani hükümleri değiştirilmiş, hükümleri tatbik edilmeyen, sadece ölülere okunan bir ibadet kitabı gibi kalacak. Sosyal hayatı organize edici bir fonksiyonu bulunmayacak. Müslümanları bir araya getirici fonksiyonu bulunmayacak bir kitap haline getirilmesi lazım.
Ilımlı İslam denilen projede siyasi olarak biraz buna mı tekabül ediyor?
Bugün o. Bu proje demek daha 19.
Evet.
asrın sonunda gündeme getirilmiş.
Temelleri atıldı diyorsunuz.
Yani bir devletin parlamentosunda dile getiriliyor bu artık. Dile getirilecek hale gelmiş proje yani. Yani proje o zaman olgunlaştırılmış.
Evet.
Bediüzzaman Hazretleri o zaman genç bir müderris olarak Van'da talebe yetiştiriyor. Kur'an eğitimi veriyor. Hadis eğitimi veriyor talebelerine. Medrese eğitimi, Osmanlı'daki medrese eğitimini veriyor talebelerine. O günkü Van valisi Tahir Paşa, Bediüzzaman'la da dost, Bediüzzaman Hazretleri o gün çok meşhur bir alim. Kimse onunla münazara yapamıyor. İlmi münakaşa yapamıyor yani. Tahir Paşa'nın konağında diyor, o İngiliz Müstemlekat Nazırı'nın konuşması gazetelerde neşredilmiş. Bediüzzaman Hazretleri onu görünce, o haberi görünce feveran ediyor. Diyor ki ben Kur'an'ın sönmez ve söndürülmez bir nur olduğunu ispat edeceğim.
İşte o gün Bediüzzaman Hazretleri hayatını bu davaya adıyor. Yani Kur'an'ın içini boşaltmaya çalışıp Kur'ansız bir Kur'an meydana getirmek isteyen o üst aklın oyununu bozmak için tek başına mücadeleye başlıyor.
Mücadeleye başlıyor diyorsun.
Evet. Zaten mücadeleli bir hayatın içerisinde, mutlakiyette, meşrutiyette, o ara devrelerde, Cumhuriyet, Kuvayi Milliye devrinde, Cumhuriyet'in başlangıcında, tek parti devrinde, çok parti devrinde, Allah rahmet eylesin, 1960'taki vefatına kadar bu mücadelesini kahramanca veriyor. Bütün tazyiklere, tabiri caizse bütün dünyaya karşı. Çünkü o gün Türkiye'de dahil o son İslami organizasyon olan Osmanlı'nın yıkılmasından sonra dünya yüzünde bir tane İslami organizasyon kalmamış.
Evet.
Bediüzzaman Hazretleri bütün dünyaya karşı bu mücadelesini veriyor. Ve bütün tazyiklere karşı öldürmeler, yani öldürme teşebbüsleri, suikastlar, hapisler, sürgünler, tarassutlar, tazyikler. Buna rağmen bu mücadelesini veriyor. Ortaya 6000 sayfalık Risale